Arkadaşlar, ee, o dediğim yere geldik. Şu anda burası İkinci Dünya Savaşı sırasında ee, Almanların, Nazilerin saldırılarından kurtulmak için e, denizaltıların sığınması için yapılmış bir tünelmiş.
יוסי, בוא לפה, נעים, אתה יבש כבר. שים את התיק בפנים. שים את היד למגבת, תתייבש.
Burası dağın içerisine oyulmuş bildiğiniz tünel.
שלי, בואי תתחממי.
E, denizaltılar e, buraya
אני מצלם, יואי.
This is uh, this is submarine tunnel.
giriyorlarmış.
It was built by Yugoslavian Navy after the Second World War.
אה.
It's about one hundred meters long and seven meters deep, and there are three of these tunnels, two big ones and one small one.
This is the big?
Ah, yes.
זה המנהרה.
There are two like this and one small.
אה.
You will see the small one on the left side when we start exiting the bay. It could fit uh, two submarines inside.
Who building?
Ah, Yugoslavian Navy.
אה, יוגוסלביה.
And they are all connected with the network of corridors. You see, this is the one on the right. Yes.
שלי, בואי לפה חיים, בואי, תורידי את המעיל, אין כבר גשם, בואי. נעים לך.
Çok enteresan, görüyorsunuz işte burasını. E, İkinci Dünya Savaşı sırasında denizaltıların e, Alman saldırılarından korunması için yapmışlar.
או, מהמם, מהמם.
Buranın uzunluğu yüz metre, derinliği de yedi metreymiş. E, kaptanımızın söylediğine göre. E, yarısı yarısına kadar aşağı yukarı e, beton, gerisi de böyle bu şekilde. E,
מאוד.
e, burası e, Karadağ'da hmm, Novi Port şehrinin e, karşısına düşüyor. Şu anda kamerayı çevirdim.
בואי לפה, יש נחמד, האוויר גם נחמד, אפשר.
Teknemiz zarif bir hareketle geri döndü. Şimdi e, tekrar bu tünelden çıkacağız ve yolculuğumuza devam edeceğiz.
אני כבר יבש.
Burada e, mavi mağaralar varmış. Mavi veya mavi mağara. E, oraya gideceğiz. Orada bir on beş yirmi dakikalık bir yüzme molası vereceğiz. E, sonra da e, e, zannediyorum yavaş yavaş geri döneceğiz.
Şu tavan bildiğiniz oyulmuş dağ. Ee, şu mağaranın girişinde de e, taş düşmelerine karşı önlem alınmış. <clears throat> Ve e, orada böyle tellerle önlem alınmış. Düşen taşlar gelen teknelerin, turistlerin üzerine düşmesin, insanları yaralamasın diye orada asılı kalmışlar. Zannediyorum onları da zamanla temizliyorlar orada. Karşısı e, Novi Port şehriymiş. E, Novi e, yeni manasına geliyor. Port da liman, yeni liman. Burada e, Tivat'ta bir e, yat marinası var. Burası da işte bir liman şehri. Ama gayet güzel. Şöyle tekrar göstereyim size yakından. Şöyle.
These doors, they close as we come and the submarine goes in and they camouflage the entrance.